Herkes geldiği yeri bilecek.
Anası gibi kızı da zehrini akıtmak için yer arıyor. Amacı bizi parçalamak, birbirimize düşürmek.
Yeni bölüm, izleyiciyi soluksuz bırakacak bir gerilim dalgasıyla açılışını yapıyor. Esma, sığındıkları güvenli limanda yavaşça gözlerini açarken, avucunda sıkıca tuttuğu küçük bellek aslında geçmişin karanlık kapılarını aralayan bir anahtar niteliğindedir. Bu belleğin içindeki kayıtlar, Turgut'un karanlık dünyasından izler, Nusret ve Mukadder arasında geçen gizemli konuşmaların yankılarıyla birleşerek büyük resmi netleştirmeye başlar. Zehra, sarsılmış haldeki Esma'yı teskin etmeye çalışırken, Esma, Sıla'nın maskesini düşürecek ve Metin'in sinsi oyunlarını gün yüzüne çıkaracak planını fısıldar. Strateji nettir, önce aile içindeki sarsılmaz sanılan güven duvarları yıkılacak, ardından hukuk önünde Mukadder ve Metin çaresiz bırakılacaktır. Öfke ve şüphe arasında, diğer yanda Cemil, adli tıptan gelen sarsıcı haberle yıkılır. Annesinin isminin soruşturma dosyalarına karışmış olması, içindeki öfke ateşini körükler ve soluğu Ertuğrul'un kapısında alır. Ertuğrul, yıllardır içinde taşıdığı şüphelerin somut delillere dönüştüğünü fark etse de, Cemil'i sakin kalması konusunda uyarır. Çünkü Metin'in kurduğu pusuda atılacak fevri bir adım, Cihan ve Hançer arasındaki bağları bir daha onarılamayacak şekilde koparabilir. Kırılan kalpler. Adli tıbbın soğuk koridorlarında yaşanan karmaşa, Hançer'in içindeki çelişkileri derin bir kırgınlığa dönüştürür. Cihan, kendini savunmaya çalışsa da Hançer'in bakışlarındaki o keskin öfkeyi dindirecek kelimeleri bir türlü bulamaz. Onların arasındaki bu uçurum, pusuda bekleyen Sıla için bulunmaz bir fırsattır. Metin ve Mukadder ile kurduğu karanlık ittifakın meyvelerini toplamak için artık harekete geçme vaktidir.